Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ve yanımda biri vardı. Re, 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 re. Neredesin lan? Aysima var. Evet.
Odun topla.
Şimdi Survival oynayacağız.
Odun.
Odun yok Aysima burada. Ha, varmış. Hadi. Çok güzel biyom geldi yani. E, seed geldi. Hoşuma gitti bu seed. Bunu alalım. Şunu da alalım. Üf, bunlar çok büyük oldu ya. Hı, tamam. Kes Aysiş.
Tamam. Sen şunu kes. Ben şunu kes. Balta.
İnşallah Aysima'nın sesi geliyordur. Ben yapacağım şimdi balta.
Geliyor geliyor. Ses geliyor. Bak böyle ses geliyor.
Hmm. Yam, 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 yam. Videonun devamını istiyorsanız like atın.
Ben odun toplamaya gidiyorum.
Git toplasan. Sen çok iyi topluyorsun.
Maden kat gene.
Tamam. Abi geçen bir video çektim, onda da diyorlar çıktı ya. Onda kömür de çıkmış.
Ben bir tane gene bir tane topladım.
Ama altmış dört toplamıştım geçen sefer. Sen topla.
Oha ne kadar.
Bir stek. Tam fazlaydı.
Arkadaşlar gece inşallah babamla da çekebiliriz.
Evet ya, babamla video çekmeyi düşünüyoruz da. Belki yarın ya. Bugün biraz geç gelecek ama.
Belki.
Tamam, belki çekeriz, bilmiyorum. İkinci bölüm olur.
Birinci birincisinde birincisinde birincisinde
Bir de arkadaşlar on beş dakikadan az video çekemiyorum. Öyle bir sorun var yani. O yüzden videolar on beşer on beşer dakika.
Birazdan ne kadar süremiz kalmış? on iki dakikamız var. on iki dakikada bir şeyler yapılır. Yapılır. Hele bugün eve yetiştiremeyiz ama bilmiyorum ya. Yapılır bu şeyler ya.
Hop.
Gideyim de şişmaya balta yapayım. Abi niye donuyorsun?
Bak ben buradayım, tamam mı? Ben buradayım, tamam mı?
Tamam. Abi donma artık. Sokacak, tövbe tövbe. Gel.
Evet.
Neredesin?
Dur dur yoldan ayrılma. Gördüm gördüm. Galiba gördüm.
Heh tamam tamam.
Koş. Aa, yemek var mı sende? Açım.
Var.
Var var. Bu ne be?
Pişirince vereceğim. Al şunu. Şu ormana giriyoruz.
Bana açlıktan ölmek üzere.
Hmm, Aysima.
Hı.
Bak şu kara ağaçları kesme, tamam mı?
Hı.
Bundan çok güzel kapı yapılıyor. Ya da kes kes Aysima. Önüne gelen tüm ağaçları kes. Baltayla kesiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Mantar da keseyim mi?
İfanları kesme.
Kullanmayacağız ya.
Aa, kum var mı ya burada? Bu da Aysima mantarları da kes.
Hı?
Mantarları.
Tamam bir dakika o.
Ama yanından mushroom falan düşüyor, tamam. Ben gideyim şuradan cam için kum toplayayım. Güzel başlangıç oldu ya.
Arkadaşlar özür dileriz. Öbür, öbürki evimize cam yapamadık. Kum olmadığı için. Pardon. Ama bugün yapacağız. Güzel bir işi.
Ev güzel olacak ya, hissediyorum. Değil mi Ayşeşma?
Tamam ben fazla toplayamadım. Yetişiyorum. Oha çabuk kırılıyor. Ama gel, gelmiyor sen.
Bu kendi kendine hareket ediyor lan bu.
Hı. Ama. Aysima neredesin?
Dur dur.
Apple.
Gördüm gördüm seni gördüm.
Ama ben de gördüm.
Ne? Magic öldü ki yatak yapalım. Magic. Bak şurada bir tane daha koyun var. Bak.
Başka var mı ki?
Bak bak bak.
Gördüm valla da.
Ne kadar çok.
Hani. Hem hem daha da toplu.
altmış beş.
altmış üç ay yirmi bir.
yirmi beş.
Ben kaldığım ağaçtan devam ediyorum. Abi timber mod olacaktı var ya, bir koyacaktım.
Ay bunlar ne ya? Pis pis
Oha nasıl bir ağaç.
Bir sürü çocuklar bu ormanları nasıl yaratıyorlar acaba? Acaba çocuklar bu ormanları
Bir kere daha.
nasıl?
Biliyorum. Biliyorum şerefsiz tableti. Sen mi kırdın kız onu?
Evet.
Bana baksana be.
Yapma. Versene bunları. Ya of abi senin kadar böyle. Hayır yapıyorum. Aa domuz eti yesem ya.
Var bende et. Kim açlığına?
Evet.
Oo çok az.
Evet.
Bekle. Pişirince vereceğim. Ağaç topla ağaç.
Topluyorum. Yanında topluyorum şu anda.
Balta kırılacak ya.
Ya o zaman kendine de balta yap. Gerçek balta yap. Benimki kıl, kıl açlıktan ölmek üzere.
Va.
Hı.
Gel.
Bir dakika. Geliyorum. Ay, çok açım ben.
Abi kendi kendine kafayı yeme. Tamam yapma.
Bir sürü var.
Yak şunu, o birazcık da şurada.
Aa tatlı.
Yap. Gel. Allah. Mobilyanı tıkladım. Şöyle alayım. Ah.
Yaptım tatlı.
Ah.
Hı.
E bunu nasıl kıracağız hay Allah ya.
Yaptım tatlı yeterince. Tamam işte geldim. Çok aç değilim ha.
Hı, tamam. Hı.
Abi gece oluyor.
Harbi mi?
Evet.
Kaç dakika olmuş? Oo, on dakika olmuş. beş dakika sonra videoyu bitiriyoruz. Malzeme toplama bölümü diye koyacağım adını bunu.
Evi yapacak mıyız? Ya sonra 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 gene sonra gene oyun gene oynayacağız videoyu bitirsek de.
Farklı bir yer oynayacağız.
Tamam o zaman videoyu bitirdiğimizde farklı bir yerde oynarız işte.
Oha. Ama
Tamam o zaman. Arkadaşlar videoyu bitirdiğimizde biz biz videodan çıkmayacağız.
oturalım.
Evet zombiler çıkabilir. Oha aç değilim artık. Abi hadi bu kadar bugün yeter.
Hemen yavaştan videomuzu bitirelim. Hemen ne difficulty diye. Tit pixel. Haydi gui. Gel, gel yanıma. Eğil, eğil. Eğil, eline baltanı al. Baltanı al eline. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın. Aysima rahat dur. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Şimdi baş.